Antakya Belediye Meclisi 8 Ocak 2021 Cuma günü saat 10.30'da Atatürk Caddesi No 15 adresinde Antakya Belediyesi Mahveri Nikah Salonu'nda toplantı düzenledi. Antakya Belediyesi'nden konuyla ilgili yapılan açıklamaya göre gündemde bulunan 7 maddeyi görüşmek üzere toplantı gerçekleştirildi. Yapılan açıklamaya göre Antakya Belediye Meclisi toplantısının gündem maddelerinde belediye meclis üyelerinin 2021 yılı huzur hakkı ücreti ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyon raporu, Meclis üyesi belediye başkan yardımcılarının 2021 yılı aylık ödeneceği ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyon raporu, sözleşmeli personellerin çalıştırılması ve 2021 yılı ücretlerinin tespiti ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyon raporu, 2021 yılı zabıta memurlarının fazla mesai ücretlerinin tespiti ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyon raporu, 2021 yılı evsel katı atık tarifesi ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyon raporu, İmar tadil teklifleri İmar Komisyon raporu.